CarrefourSA'dan Özgür Şef'le on liraya aile boyu lezzet.
Bezelye çorbası yapacağız. Malzemelerimize bakalım. CarrefourSA'dan aldığım sütüm, dereotum, daha önceden yaptığım et suyum, bezelyemiz, unumuz var. Tabii bir de tereyağımız var. Bir kaşık tereyağımızı tenceremize koyuyoruz. Erittikten sonra içerisine birazcık, bir kaşık kadar unumuzu ilave edeceğiz. Çırpmaya başlayacağız. Unumuzun rengi pembeleşene kadar. Daha sonra bezelyemizi ilave edip ezeceğiz bunu şimdi. Et suyumuzu atalım. Et suyumuz erirken biz de bezelyemizi yan tarafında ezelim. Biraz taneli de kalsın istiyorum. Şimdi sütümüzü dökebiliriz artık. Çorbamız dibine sarmadan. Çorbamız kaynarken biz dereotlarımızı ince ince çekelim, ince ince doğrayalım. Çorbamız kaynadı. Artık tuzumuzu ilave edelim. Dereotumuzu ilave edelim içerisine. Koyu olursa birazcık artık bundan sonrasında suyuyla açıyoruz. Servise hazır. Çorbamız servise hazır. Artık servis edebiliriz. Bezelye çorbamız servise hazır. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.